Evet arkadaşlar, merhabalar diyorum.
Evet.
Ee, şu anda Adana Honda servisindeyim. Ee, motosikletimi motosikletimin e, bakımını yaptırtıyorum. Ee, yanımda iki tane çok değerli ustam var. Birisi e, Osman ustam, yıllardır e, motosiklet e, motosiklet bakımını, servis işlerini yapıyor. Bir, ve Mevlüt ustam var. Şimdi bunlarla tek tek konuşacağız. Ee, bakalım düşüncelerini de alalım. Motorla ilgili e, ve Honda ile ilgili bilgilerini alacağız. Kendi motorum olan C R F iki yüz elliyi de e, sorayım istiyorum. Evet Osman Usta.
Soralım.
Ee, kaç yıldır motosiklet e, servisi bakımını yapıyorsunuz?
kırk.
kırk yıldır yapıyorsunuz.
Evet, babam da motosiklet tamircisi olduğu için.
Babanız da motosiklet tamircisiydi.
Evet.
Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok eski ve değerli ustalarımız burada. Peki e, motosikletle e, ilgili düşünceleriniz nelerdir? Önce bunu söyleyeyim. Sizin kendiniz de e, motosiklet ku- kullanıyorsunuz yıllardır, bil- biliyorum.
Motor biniyoruz. Evet.
Arabada araba kullanmıyorsunuz. E, motosiklet sizce nedir? E, yani sizi de e, gezmenizi sağlayan, sizi özgür e, kılan motosiklet için genel bir düşüncenizi alabilir miyim?
Yaşamın bir parçası bana göre. Yani ben onu seviyorum. Ee, iki tekerle gezmeyi de seviyorum. Arkasından eee, yaşam tarzı da diyebiliriz. Motorla yaşam tarzı. Beraber yaşıyoruz.
Beraber yaşıyorsunuz. Peki e, yıllarca e, şimdi bununla alakalı birçok şeyler var. Biliyorsunuz geçenlerde ben de e, trafik kazası da yaptım işte. Kimileri tehlikeli e, olduğunu söylüyorlar. Tabii tehlikelerini biz de biliyoruz da. Evet, motosiklet neden böyle tehlikeli algılanıyor?
Bilinçli kullanıcılar olmadığı için eğitimli, bilinçli sürücüler olsa, kurallara uyulsa hiç tehlikeli bir araç değil. Ama bu olmadığı için tehlikeli.
Yani yeterli ekipman yok. Trafik kurallarına da uymuyoruz herhalde.
E, tabii ki dolayısıyla da tehlikeli araç olmuş oluyor. Yani hangi yolda, hangi süratle, hangi şartlarda gideceğin hesabını yapamayan bir sürücü için çok tehlikeli bir alet.
Şimdi Honda C R F iki yüz elli L aldım. Siz de Honda servisini yapıyorsunuz. Ee, kaç yıldır Honda'ya servisiyle ilgileniyorsunuz? Daha önce de kendi özel yeriniz de vardı herhalde.
Evet, e, iki bin, iki bin üçten bu yana sadece Honda ile ilgileniyoruz.
Ya da Honda'yı kaç yıldır biliyorsunuz? Daha önce de Honda'yı biliyordunuz ama iki bin üçten beri.
Biliyorum ama yaygın değildi o kadar. iki bin üçten bu yana bir fiil aralıksız Honda.
Honda motosikletler için e, ne söyleyebilirsiniz? Yani mesela Türkiye'de e, Kawasaki ve Suzuki çok fazla tutmadı. E, Honda ve Yamaha'nın her zaman bir üstünlüğü oldu Türkiye.
Evet.
Özellikle Yamaha biraz daha aşağıdaydı ama son yıllarda Yamaha da atak yaptı.
Evet.
E, Honda'nın motoru için, yani çalışan motor aksamı için veyahut da arıza şeyi için genel düşünceleriniz nelerdir?
Honda sağlam bir motor ve konforlu bir motor. Yamaha ve o da çok güzel bir motor. Suzuki, Kawasaki bunlar kötü motor değil. Bunlar da çok kaliteli motor. Sadece servis, parça sıkıntısından dolayı onlar tutamıyor maalesef ki. Honda bunu çok iyi yapıyor. Satış, servis, yedek parça. Yamaha da sonra bu uygulamayı getirdiğinden dolayı o da artık aynı pozisyonda.
Evet, benim de bir dönem Kawasaki Adana bayisi yok zaten. Kawasaki e, E R altı M vardı. O dönemde evet birazcık parça sorunu falan çekiyoruz maalesef. Yani Honda'da falan bu sıkıntı yok. E, ama diğerleri için de kötü motor diyemeyiz.
Değil, hepsi kaliteli markaların hepsi kaliteli motor. Tek sorun yani servis, yedek parça. Hemen ulaşılabilir olmak gerekiyor.
Honda C R F iki yüz elli L için ne söyleyebilirsiniz? Yani mesela B M W biliyorsunuz, yani B M W bin iki yüz elli G S'ler var. E, ya da Ducati'nin işte motorları var, tur motorları. Bunlar e, yani üç yüz bin lira, üç yüz milyarın üzerinde şu an için birçok kimse için. Yani fakirli zaten al- alamaz ama orta gelir düzeyindeki insanlar için bile pahalı motorlar.
Pahalı, gerçekten.
E, mesela C R F iki yüz elli L bunların e, gidebildiği yere, yani bir şekilde e, bunlarla kıyaslandığı zaman e, ne düşünürsünüz? Yani onlarla rekabet edebilir mi?
C R F iki yüze rekabet eder. Hatta bazı konularda onlardan üstün çıkıyor. Ben de C R F kullanıyorum. Şimdi çok ağır motorlar gittiğiniz gezi pozisyonuna göre değişebilir. Yani mesela ağır motorlar bazı yerlerde dezavantaj oluşturuyor. Bu motor avantajlı. İkinci şık, e, diğer, e, Yamaha'nın veyahut da Kawasaki'nin iki yüz elli sınıfındaki motorlara göre çok daha rahat ve konforlu. Hem biraz arazide tam cross yapamayabilirsiniz. Sert cross, offroad yapamazsın ama, e, stabilize arazi gezisi, enduro tarzında kullanırsın. Hem asfaltta kullanabiliyorsun. Hepsini bir arada topladığı için en güzel sınıfının motoru.
Bazı turcular e, bu gücünün yetersiz olduğunu söylüyorlar C R F iki yüz elli için.
O beklentilerle ilgili. Sonuçta bunu yapmış, beygiri bu demiş. O senin nasıl bir beklenti içerisinde olduğuna bağlı. Bir altı yüzlük bir gücünü beklersen hayal kırıklığı olur.
Ya gerçi çok fazla hızlı gitmiyoruz arazide ama hani mesela tork anlamında söylüyorum.
Evet.
Ama Türkiye şartlarında birçok yere çıkar iner herhalde.
Çıkar iner, o kullanımla ilgili ama o tür daha maceralı bir şey istiyorsan bu motor o motor değil yani, bunu bilmek lazım. O yüzden hangi amaçla motor aldığına bakacaksın önce. Onu belirlemen gerekiyor. Onu belirlememişsen hayal kırıklıkları olabilir. Ama ben kendim kullanıyorum. Gezme amaçlı, hem stabilizede gezme amaçlı hem şehirler arası gezme amaçlı kullandığında hiçbir sıkıntı yok.
Evet ustam, teşekkür ediyorum sana. Ee, şimdi servisi de çekim dedim. Ee, ba- bana da C R F iki yüz elli konusunda bana da C R F iki yüz elli konusunda e, desteğini vermişsindir.
Tabii ki.
Zaten ben motoru biliyordum ama senin de desteğinle aldık. Teşekkür ediyorum bu konuda.
İşimiz bu.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, şimdi servisin iç-, servisin içini çekeyim şöyle.
Evet, çekelim.
Benim motorum da burada.
Onu da çekelim önce. Ya sen ne yiyeceksin? Vallahi Buyurun
Buyurun buyurun, geçin, şey yaparım ben. Sıkıntı yok.
Tek ekmek olacak. Yarım tek ekmek domatesli ikisi de. Diğeri de iki yarım olsun abi, ekmeğini bol yap. Öbürü iki ekmek domatessiz abi, haberin olsun.
Mevlüt ustam kolay gelsin.
Yani ikisi de domatessiz aslında abi.
Teşekkür ederim hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapıyoruz işte, uğraşıyoruz.
Neyle, ne sıkıntısı varmış bunun?
Motosikletlerin krank arızası vermiş. Onu gidermeye çalışıyoruz.
Mevlüt ustam, sen ne kadar zamandır motorla, motor ustasısın? Kaç yıl oldu?
Vallahi yaklaşık bir otuz beş sene falan oldu.
otuz beş senem var diyorsun.
Evet, on beş yaşından beri bu işin içindeyiz.
Vallahi bayağı eskisin. Sen de uzun zamandır motor kullanıyorsun zaten.
Tabii canım, çocukluğumdan beri. Yani on sekiz yaşını geçtikten sonra sürekli motosikletle uğraşıyoruz. Ama o derecede küçüklüğümüzden beri de motosikletle haşır neşir olduğumuz için,
Evet, yok tamam.
motosikletlerle çok haşır neşir olduğumuz için uğraşımız o, işimiz de o, yaşam tarzımız da o olmuş artık.
Peki
Motosiklet bizim hayatımız olmuş yani.
Honda için ne söylersin?
Vallahi yani Honda için söylenecek bir şey, çok kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Çok güvenli bir araç olduğunu söyleyebilirim. Ama işte bazı arkadaşlarımız güvensiz bir şekilde motosikleti kullandığı için bazı kazalara ehemmiyet veriyorlar. Özellikle adamın eğitim süreci görmemiş ama hevesli.
C D'leri yüksek motosikletlere binerek kaza yapıp hayatlarına son verebiliyorlar.
Yapıyorlar. Bir de sen bana da kızdın motor bakımı konusunda, bir de motor bakımında da ihmal ediyorlar herhalde.
Yani aynen, yani motosikletin bakımı demek insan yani bir araca biniyorsan o aracın bakımını yaptırmak zorundasın. Bakımını yaptırmadığın zaman kazayla yüz yüze gelmen an meselesi oluyor.
Ya.
Özellikle iki tekerde bu çok önemli bir sorun. İnsanlar yani motosikletin zinciri bozuluyor, yaptırmıyor. İşte balatası bozuluyor. Ya ne olacak sanki şuraya gidiyorum deyip, ama öyle değil. Motosiklet demek bir yani hayatın bir parçası.
Bir de tabii iki teker olduğu için de arabadan daha çok dikkat etmek gerekiyor.
Tabii işte onu biraz önce ifade ettiğim ya, ben dedim yani şimdi zinciri atsa araya girse tekerin arasına sıkıştı mı ne olur?
Evet.
Kayar gidersin yani, bir, ya bir yerin kırılacak ya ölüp gideceksin yani.
Ya.
Sonuç bu. Bakım çok önemli bir şey. Yani sadece Honda için değil, bütün motosikletler için de bu geçerli.
Bütün motorlar için.
Sadece Honda diye bir şey yok. Ya Honda'ya gelince Honda kaliteli bir motosiklet. Zaten Honda'nın özellikle vurguladığı bir şey var. Öncelikle emniyet, güvenlik, ondan sonra konfor ve rahatlık.
Evet.
En önce güvenlik. Çünkü insan hayatı ucuz bir şey değil. İnsan hayatı çok önemli bir şey.
Evet.
Şu anda da zaten şu virüs ortamında görüyoruz yani insanların durumunu.
Haklısınız.
Allah yardım etsin. Yani insan hayatı öyle ucuz bir şey değil.
Evet, haklısınız. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz hizmetlerden dolayı diyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Sağ, sağ, sağ olun.
Allah razı olsun. Teşekkürler hocam. Çay içtin mi? Çayını doldurayım mı?
Dur. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi e, serviste bakım yaptırtıyorum. E, her şeyden önce Honda'da e, bakım önemli, güvenlik çok önemli bir şey. Ona dikkat etmeniz lazım. Merhabalar. Havanın güzelliğinden dolayı motor zincirini yağladıktan sonra bir şöyle araziye doğru gelim dedim. Körkünün kenarındayım. Su çok güzel. Şöyle bir gezelim şuraları.
Nerelere çıkacağız inşallah. Avrupa turumuz zaten bitti. Birçok planımız var. Türkiye sınırları içerisinde gez-, yani gezersek hasta olmadan bize ne mutlu diyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Bu ara e, bir iştahsızlık vardı. Ya işte aynı Mehter Marşı gibi oldum ya. İki ileri bir geri. <laughs> Zaten YouTube'da videolara işte şey geldi. Zaten bir kazanç derdim yok. Zaten bin abone olsun şey olsun uymaz. Zaten geçsem bile e, gelir şeyine basmayı düşünmüyorum. Yani bir kazanç olsun diye düşünmüyorum. Tamamen bunu kendi hobim için, gezdiğim yerleri görmek için ve sizinle paylaşmak için çekiyorum videoları. Çok güzel esiyor. Çok güzel bir yeşillik kokusu var. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet.